Arkadaşlar şu an gece oluyor galiba. Şimdi ben size iki dakikalık üç dakikalık falan video çekeceğim arkadaşlar. Tabi bir dakikalık. Tamam. Şöyle YouTube'a girdim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bekleyin. Yorum atmayı da unutmayın. Ben kalp atarım size. Neyse. Şöyle. Bir dakikalık deneyim videoları.
Oğlum benimkini çek, benimkini.
Arkadaşlar abiminkini çekeceğim o yüzden. Sonra patladım gitti. Arkadaşlar abimin kanalı orada. Patladım gitti. Ben donkadan. Hatta patladım gitti değil mi? Sonra yaz beytile tıkladım arkadaşlar. Evet şuna başlayıp. Evet arkadaşlar su deneyimi.
Merhaba arkadaşlar, ben Ayaz ve bugün sizlerle bir tane deney yapacağız. Ee, şimdi e, bir tane e, bardağın içine peçete koyduk birazcık. E, tencere şöyle e, tencere içinde birazcık su var. Şimdi bardağı içine koyup e, ıslanacak mı, ıslanmayacak mı?
Evet arkadaşlar duyuyorsunuz.
Bunu deneyeceğiz arkadaşlar ama böyle ters koyacağız.
Bu arada kanalıma hoş geldiniz.
İlk peçeteyi şöyle güzelce bir sokuyoruz.
Şimdi bunu büyüteyim.
Sokuyoruz.
Lo lo lo. Nam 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 nam.
Ve bunu
Patladım gitti. Evet arkadaşlar bakmak için
gördüğünüz gibi
Dan duga dan.
beklesin bakalım.
Dan duga dan. Dan duga dan. Ama konuşmak da var arkadaşlar.
Şimdi bardağı çıkar.
Dank duga dank. Dank duga dank. Dank duga dank.
Galiba bardağın.
Piyot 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 piyot.
Oha, peçete gerçekten ıslanmamış, kupkuru.
No, holy.
Bir daha yapalım.
Holy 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 ho.
İnşallah yine ıslanmaz arkadaşlar.
Holy ho. Holy ho. Dang dang dang. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abimin kanalından video çektim.
İşler her
Bay bay.
Çok iyi.